Evet arkadaşlar, bugünkü tekrarımıza başlayalım. Başlattık mı kamerayı? Tamam. Evet, simya ile giriş yapalım arkadaşlar. Tüm TYT konularını baştan sona bugün hızlıca tekrar edelim. Soracağınız sorular varsa da çok rahat ne yapabilirsiniz? Sorabilirsiniz. Simya ile giriş yapacak olursak arkadaşlar, simya deyince aklımıza ne geliyordu? Değersiz madenleri altına dönüştürmeye çalışıyorlar. Bir taraftan da ne yapıyorlar? Ölümsüzlük iksirini arıyorlar. İşte biz bu olaya ne diyoruz? Simya diyoruz değil mi? Simya bir bilim değildir arkadaşlar. Simya deneme yanılma yoluyla ne yapmıştır? Ortaya çıkmıştır. Hiçbir bilgi birikimi yoktur arkadaşlar. Ve simyacılar yaptıkları işlerde çok basit yöntemleri kullanmışlardı. Peki bu yöntemler neydi? Süzme, değil mi? Buharlaştırma, yoğunlaştırma, daha sonra kavurma, başka flotasyon dediğimiz bir yöntem vardı. Neydi bu flotasyon?
Yüzdürme.
Flotasyon bakın şıklarda böyle diyebilir. Flotasyon havalı bir ismi var ama uyduruk bir yöntem, yani yüzdürme, değil mi? Yani talaş tozu ne yapar? Suyun üstünde yüzer. İşte nedir? Buna biz yüzdürme diyoruz. Ya da kullandıkları diğer bir yöntem dekantasyon.
Ekstrasyon.
Neydi bunun diğer ismi? Aktarma. Başka? Ekstraksiyon. Ekstraksiyon. Bu neydi arkadaşlar? Özütleme. Özütleme ya da ne diyoruz arkadaşlar? Çekme diyoruz. İşte ne yapıyor simyacılar? Bunlar gibi çok basit yöntemleri kullanmışlardır. Peki hangi yöntemi kullanmamıştı bunlar? Elektroliz değil mi arkadaşlar? Peki elektroliz neydi? H2O'yu örnek veriyorum. Bir enerji vererek H2 artı O2 diye parçalıyorduk. İşte elektroliz yöntemini ne yapmamıştır? Simyacılar kullanmamıştır. Peki bunlar yaptıkları denemelerde neleri bulmuşlardı?
Kral suyu.
Kral suyu, cam, tuz, sürme. Sürmenin diğer ismi neydi? Kol arkadaşlar. Kol. Başka? Barutu buluyorlar. Başka? HCl. HCl'nin diğer ismi neydi?
Tuz.
Tuz ruhu, değil mi?
Hı hı.
Peki HNO3. Bunun ismi neydi arkadaşlar?
Nitrik asit kezzap.
Kezzap, yani nitrik asit. Başka? H2SO4.
Zaç yağı.
Zaç yağı arkadaşlar. Zaç yağı. Peki HCOOH.
Sönmemiş. Sönmüş kireç.
HCOH bu karınca asidi.
Evet, karınca asidi arkadaşlar. Karınca asidi.
Formikti değil mi diğer adı?
Evet, diğer ismi formik asit arkadaşlar. CH3COOH.
Sirke asidi, asetik asit.
Evet, bu da neydi arkadaşlar? Sirke asidi. Bir de kral suyunu bulmuşlardı değil mi? Kral suyu neydi? HCl artı HNO3 karışımı da bize neyi veriyordu arkadaşlar? Kral suyunu veriyordu. İşte simyacılar yaptıkları bu denemelerde ne yapıyor? İşte bu tür maddeleri karşımıza getiriyorlar. Yani bulmuş oluyorlar arkadaşlar.
Peki simyacılar bu işleri yapıyor değil mi arkadaşlar? Simyadan sonra hangi dönem başlıyor? Kimya dönemi başlıyor. Kimya dönemine geçiş sağlayan kimdir?
Labiosa.
Evet, bu ne yapıyordu peki? Kütlenin konum yasasını buluyordu değil mi? İşte kütlenin konum yasasını bularak aslında simyadan kimyaya geçişi sağlıyor. Evet, bir simyacı mıdır? Evet. Ama ne diyoruz bir taraftan da? Modern kimyanın babası diyoruz. Bir taraftan da ne diyormuşuz? Modern kimyanın babası diye de geçer arkadaşlar Lavoisier. Yani kütlenin konum yasasını bularak işte ne yapmış oldu arkadaşlar? Bir şekilde simyadan kimyaya geçişi sağlamış oldu. Var mı burada bir sıkıntımız? Yok. Daha sonra elementler ve bileşikler var değil mi arkadaşlar? Elementler ve bileşiklere baktığımızda tabii ki bir sonraki konularda o kimyasal türler arası etkileşimler var ya, adlandırmayı yapabilmek adına bunlar bizim için önemli. Peki metal ve ametal olduğunu biliyor muyuz? Yukarıdan aşağı yazmadan devam edelim. Hidrojen atom numarası kaçtı? 1, ametal. Daha sonra helyum neydi arkadaşlar?
İki soy gaz.
Soy gaz. Daha sonra lityum metal değil mi arkadaşlar?
Metal.
Daha sonra berilyum metal.
O da metal.
Daha sonra bor.
Yarı metal.
Bor yarı metal arkadaşlar. Borun atom numarası 5'tir. Unutmayacaksınız. Yani B5 şekline geldiğinde bunun yarı metal olduğunu unutmayacaksın. Daha sonra karbon
Ametal.
ametal. Daha sonra arkadaşlar azot ametal, oksijen ametal.
Ametal. Ametal.
Daha sonra flor ametal.
Ametal.
Florla ilgili hatırlamamız gereken neydi? Yaptığı bileşiklerde sadece -1 değerlik aldıydı değil mi arkadaşlar?
Eksi bir
Florun -1 değerlik aldığını ne yapmayacaksınız? Unutmayacaksınız. Daha sonra neon soy gaz.
Bu bir soy gaz.
Daha sonra arkadaşlar sodyum metal.
Met.
Bakın sonu yumla bitenler genelde metaldir. Karıştırırsanız eğer sonu yumla bitenler genelde metaldir. Sodyum. Daha sonra arkadaşlar magnezyum metal.
Metal.
Daha sonra alüminyum metal.
Metal.
Peki alüminyum özelliği neydi?
Amfoter metal.
Al13'tü değil mi arkadaşlar? Bu ise amfoter özellik gösteriyor. Yani asitlere karşı baz, bazlara karşı asit gibi davranır demiştik. Daha sonra kim geliyor? Silisyum. Bunun özelliği ne arkadaşlar? Bu da yine yarı metaldir arkadaşlar.
Bu yarı metaldir.
Bor ve silisyumu ne yapmayacaksınız? Yarı metal olduğunu unutmayacaksınız. Çünkü sık sık ne yapar? X5'ler, X14'ler. Yani bor ve silisyumu demeden atom numarasını söyler sizden. Onun yarı metal olmasını bilmeni ister arkadaşlar. Daha sonra kim geliyor? Fosfor arkadaşlar. Fosfor nedir?
Ametal.
Bir ametaldir. Daha sonra kükürt ametaldir değil mi? Daha sonra klor
Klor da bir yandan.
Klor da bir ametaldir. Daha sonra argon nedir?
Argon.
Soy gazdır arkadaşlar. Daha sonra K çok karışıyor. K19 potasyum nedir? Bir metaldir arkadaşlar. Daha sonra Ca20 nedir?
Kalsiyum.
Kalsiyum bir metaldir diyeceksiniz arkadaşlar. Yani bu ilk 20 elementin metal ya da ametal olduğunu bilmeniz şart. Çünkü adlandırma sorusunun gelme olasılığı yüksek arkadaşlar. O yüzden hem MSÜ'de hem de nerede karşınıza gelebilir arkadaşlar? TYT'de adlandırma bu sene karşınıza gelebilir. Dikkat etmek lazım. Adlandırmayı da yapabilmek için mecburen bunları ne yapmak zorundayız? Bilmek zorundayız arkadaşlar. Elementlerimiz bu şekilde ama bir de diğer geçiş metal olsun ya da diğer elementler olsun, onlardan da karşımıza gelecek olanlar var tabii. Fe neydi?
Demir.
Demir, Cu, bakır, Hg, civa,
Bakır.
Civa.
Pb, kurşun, Sn,
Kurşun.
Kalay.
kalay, Au, altın, başka?
Altın. Gümüş var.
Cr, krom, Ag, gümüş, Zn, çinko, bunların hepsi yine nedir arkadaşlar?
Krom. Gümüş. Çinko.
Birer metaldir diyeceksiniz. Özellikle 7A grubu elementlerini unutmayacaksınız. Onlar flor, kloru zaten söyledik değil mi? Brom ve iyot. Buraya geri gelmişken söyleyelim. Doğada flor ve klor nasıl bulunuyor? Gaz, brom, sıvı, iyot ise katı halde ne yapıyor arkadaşlar?
Gaz.
Bulunuyor. Sık sık bu da ne yapabilir? Karşınıza geliyor işte, soruluyor. Var mı burada bir sıkıntımız? Geldik bileşiklere. Peki elementler ve bileşikler saf madde midir?
Evet.
Evet, elementler ve bileşikler birer saf maddedir arkadaşlar. Yani şıklarda saf madde deyince beyaz renkliyi aramayacaksınız değil mi? Elementi ve bileşiği arayacaksınız. Peki elementin özelliklerini sayacak olursak ne diyebiliriz? Saf maddelerdir.
Saf. Erime kaynama.
Sabit erime kaynama sıcaklıkları vardır. Sabit yoğunlukları vardır değil mi? Başka fiziksel veya kimyasal yöntemlerle daha küçük parçalara ayrışamazlar diyoruz arkadaşlar. Geldik bileşiklere. Peki bileşik deyince neyi anlayacağım hemen? Farklı cins atomlardan oluşmuş saf maddeler olduğunu ne yapacaksınız? Anlayacaksınız. Peki özellikleri için ne diyebiliriz?
Formülünü belirtmiyor.
Bir kere saf madde. Saf madde deyince ikinci aklıma gelen şey sabit erime ve kaynama sıcaklığının olması. Daha sonra sabit yoğunluğunun olması ve bileşiği oluşturan maddeler kendi özelliğini ne yapacak arkadaşlar? Kaybedecek. H2 artı O2 dediğimizde H2O değil mi? Şu neydi? Yanıcı. O2 ne? Unutmayın, yakıcı, bu ne oluyor arkadaşlar? Söndürücü oluyor. Yani bileşiği oluşturan elementler kendi özelliğini kaybediyor arkadaşlar. Ve bileşiği oluşturan maddelerin kütleleri arasında ne var? Sabit bir oran var. Biz buna zaten ne diyoruz? Sabit oranlar yasası diyoruz. Kim bulmuştu?
Tam.
Proust. Proust değil mi? Kütlenin konum yasası Lavoisier'di. Bu da ne yapıyor Proust'ta? Sabit oranlar yasasını bulmuş oluyor. Burada belli başlı bileşikler var. Benim size tavsiyem belki MSÜ'de sormayabilir ama TYT'de gelme olasılığı bence yüksek olan sorulardan birisi arkadaşlar. İşte sodyum klorür. Diğer ismi sofra tuzu değil mi arkadaşlar? Biraz önce yazdık, bir daha tekrar edelim. HCl'miz tuz ruhu.
Tuz ruhu.
HNO3 kezzap.
Kezzap.
Daha sonra arkadaşlar H2SO4
Zaçıyor.
Tarçın.
zaç yağı arkadaşlar. Daha sonra HCOOH kireç taşı ya da sönmemiş kireç değil arkadaşlar.
Karınca asidi.
Bu neydi? Karınca asidi değil mi? CH3COOH sirke asidi arkadaşlar.
Sirke asidi veya
Yaygın isimleri sirke asidi olarak karşımıza gelecek. Daha sonra CaCO3
Kireç taşı.
cacayı.
kireç taşı arkadaşlar. Bak kireç taşı burada işte. Kireç taşı. CaO yani kalsiyum oksit olursa sönmemiş kireç arkadaşlar.
Sönmemiş kireç.
Sönmemiş kireç. Peki CaOH2 olursa bu da nedir arkadaşlar?
Sönmüş kireç.
Sönmüş kireç. <clears throat> Sönmüş kireç. Daha sonra NH4Cl nişadır.
Nişadır.
Yeşil.
Helal sana. Nişadır. NH3
Amonyak.
amonyak değil mi arkadaşlar? Bunu unutmayacağız. Amonyak. Bu neydi?
Soda mı?
Yemek sodası değil mi arkadaşlar? Yemek sodası diye geçiyor.
Sodalı bir şeyler.
Yemek sodası. Na2CO3 olursa
Çamaşır.
çamaşır sodası arkadaşlar. Bu da suda çözünür. Adam diyor ki ben su içine çamaşır sodası koydum. Çamaşır sodası bir tuzdur ve suyun içinde ne yapar? Çözünür arkadaşlar. Çamaşır sodası. Var mı başka yazmadığımız bileşikleri? Suyu zaten ne yapıyorsunuz? Biliyorsunuz değil mi arkadaşlar? Yani bu bileşiklerin isimlendirmesi ne yapacaktır? Karşınıza gelecektir. Yani bunları unutma şansınız zaten yok. Evet, bu yanıcı, yakıcı. Onları hatırlıyor muyuz arkadaşlar? Uyarı işaretlerimiz değil mi? Şimdi sadece alev varsa bu neydi arkadaşlar? Yanıcı. Yanıcı. Ama oksijen üzerine bir alev çizmişse adam bu neydi? Yakıcı. Bu ikisini birbirine ne yapmayacaksınız? Karıştırmayacaksınız. Bir ağaç var. Kurumuş bir ağaç. Yanında da ölü bir balık var. Bu neydi?
Çevreye zararlı.
Çevreye zararlı değil mi arkadaşlar? Peki ünlem olursa
Toks.
Tahriş edici. Karıştırmayın. Ünlem olursa neymiş? Tahriş edici arkadaşlar. Ama bir zemin koymuş ya da el koymuş, üzerine dökmüş, orada aşındığını gösteriyor değil mi? Onun ismi neydi? Aşındırıcı. Diğer bir ismi?
Koruzu.
Korozif.
Evet, aşındırıcının diğer bir ismi sakın unutmayın koroziftir arkadaşlar. Peki kuru kafa?
Bu toksik.
Toksik yani zehirli.
Zehirli.
Tamam mı arkadaşlar? Yani kuru kafa görüyorsak toksik yani zehirli madde olduğunu biliyoruz. Peki radyasyon işaretini zaten ne yapıyorsunuz arkadaşlar? Biliyorsunuz, çok beceremesem de herhalde şöyle bir şeydi değil mi? Bu da neydi arkadaşlar?
Radyoaktif madde.
Radyoaktif madde, yani radyasyon yayan madde olarak karşımıza geliyordu. Bunları da unutmayacağız. Yani alev varsa yanıcı, oksijen üzerine alev çizmişse yakıcı, ünlem varsa tahriş edici, kuru bir ağaç, ölü bir balık varsa arkadaşlar çevreye zararlı bir zemin çizip ya da bir el çizip üzerine bir sıvı döküyorsa orada aşındırıcı yani korozif.
Zarar.
Kuru kafa görürseniz ölüm tehlikesi demiyorsunuz, tamam mı arkadaşlar?
Toksik.
Yani elektriklerde o ölüm tehlikesi var. Burada neymiş? Zehirli, toksik madde olarak ne yapacak? Bizim karşımıza gelecek. Okey mi? Kimyanın alt dalları vardı bir de burada, onu da hatırlayalım. Kimyanın alt dallarından bir tane soru sormuşlar MSÜ'de herhalde. Öyle görmüştüm. 2018'de mi? 2019'da mı?
18 sanırım.
18'de miydi? Evet. Evet. Organik kimya deyince aklıma ne gelecek? Karbon kimyası değil mi arkadaşlar? Genelde petrol ve petrol türevleriyle ilgileniyor işte. Biyokimya deyince
Can.
Canlı.
canlıların yapısındaki kimyasal olaylarla ilgileniyor değil mi arkadaşlar? İşte kan tahlili, idrar tahlili de burada ne yapıyor? İşte biyokimya devreye giriyor arkadaşlar. Peki analitik kimya deyince
Hız.
nitel ve nicel analiz yapar diyoruz değil mi arkadaşlar? Nitel ve nicel analiz. Yani elimizde bir madde var. Onun içinde neler var ve kaç gram var onu araştıran kimdir arkadaşlar? Kimyanın alt dalı yine analitik kimya olarak karşımıza gelecektir. Peki fiziko kimya?
Enerji.
Sıcaklık.
Burada kimyasal tepkimelere ne yapıyor arkadaşlar? Fiziksel etkileri inceliyor. Örnek veriyorum, siz sıcaklığı artırdığınızda tepkime hızı ne oluyor gibi. Anlaştık mı? Yani o fiziksel etkileri inceleyen alt dalda neymiş arkadaşlar? Fiziko kimya. Peki endüstriyel kimya neydi?
Boya.
Yani sanayide, yani endüstride kullanılan maddelerin imalatıyla ne yapıyor arkadaşlar? İlgileniyor. Yani onlarla uğraşana ise kimyanın altları işte endüstriyel kimyalar karşımıza gelecek. Söylemediğimiz var mı burada? Herhalde hepsini söyledik. Anorganik kimya o kaldı.
Organik olmayan.
Neydi anorganik kimya?
Organik olmayan.
Organik olmayan.
Organik olmayan maddeleri inceliyor değil mi arkadaşlar? Asitler, bazlar, tuzlar ve minerallerin yapısını inceleyen ise neydi arkadaşlar?
Tuz.
Anorganik kimyaydı. Tamam mıyız? Var mı burada başka?
Ha, polimer kimyası var bir de, güzel. Polimer kimyası zaten polimer maddelerinde <clears throat> kimya her yerde konusu içerisinde görüyoruz değil mi? Peki polimer, poli ne demek? Çok demek. Mer ise nedir? Tekrar eden anlamına geliyor. Burada bir örnek verecek olursak CH2 eşittir CH2 değil arkadaşlar bu. Aradaki nedir? Çift bağdır değil mi? Bilmeyenler için söyleyecek olursak. Adam diyor ki bunun gibi n tanesi bir araya geliyor. Aradaki çift bağımız kopacak.
Tek tek sırasıyla oluşacak.
Evet. Ve bunun gibi n tanesi birbirine bağlanacak arkadaşlar. Buradaki n değerimiz 1000 ve 1000'den daha fazla sayıyı ifade eder. İşte biz şuna ne diyoruz? Monomer diyoruz arkadaşlar. Mono tek demek zaten. Poli ise çok demek. Şuna ne diyecekmişiz? Polimer diyeceğiz arkadaşlar. Bu etilense o nedir? Polietilendir. Yani küçük taneciklerin, monomerlerin birleşerek daha büyük birbirine bağlı olan zincirler oluşturmasına biz polimerleşme, oluşan maddeye de biz ne diyoruz arkadaşlar? Polimer diyoruz. Yani baktığımızda plastikler, naylonlar değil mi arkadaşlar? PVC, teflon, bunların hepsi polimer maddelere örnektir. Zaten kimya her yerdeye baktığımızda da orada ne yapacağız arkadaşlar? Bunları daha detaylı bir şekilde size anlatmış olacağız. Evet, var mı burada bir sorunumuz? Yok. Birinci ünitemiz böyle arkadaşlar. Tabii polimerler geri dönüşümü olan maddeler ama çevreye de şu an en çok zarar veren maddeler polimerler. Biliyorsunuz ki naylon poşetler arkadaşlar 100 yılda doğadan yok olmuyor neredeyse. O yüzden de şu an kısıtlamalar ne yapıyor? Getiriliyor. En çok çevreye zarar veren ise polistiren dediğimiz madde arkadaşlar. Polistiren dediğimiz maddedir ki işte tek kullanımlık çatal, kaşık, bıçaklar var ya ya da tabaklar orada kullanılıyor ve çoğu ülkede de şu an onlar da yasaklanmaya başladı arkadaşlar. Yani inşallah darısı bizim ülkemize diyelim. Evet, kimya biliminden sonra karşımıza gelen neydi arkadaşlar? Atom. Peki atom fikrini ilk defa ortaya atan kimdir?
Demokritos.
Demokritos değil mi? Bütün maddeler atom denen küçük taneciklerden oluşmuştur diyordu Demokritos. Ta o dönemde. Tabi o dönemde kim vardı? Aristo vardı değil mi arkadaşlar? O simyacıların döneminde. Peki o ne diyordu? Toprak, su, hava, ateşi element olarak tanımlamıştı bu adam. Peki kuru ve sıcak neydi?
Ateş.
Ateş, kuru ve soğuk.
Toprak.
Toprak, ıslak ve sıcak.
Hava.
Islak ve sıcak olursa ısıtıyorsun ya hava. Islak ve soğuk olursa su olarak ne yapmıştı arkadaşlar? Tanımlamıştı. Ama o dönemde atom fikrini ilk defa ortaya koyan kimdir? Demokritos'tur diyeceksiniz. Oldu mu arkadaşlar? Bu ama hiçbir deneysel veri olmadan. Peki deneysel veri olarak ilk defa ortaya koyan kimdir? 1800'lü yıllarda Dalton'dur. Bu ne yapıyor peki?
Atom diyor içi dolu küredir. Yani berk bir küredir diyor. Atomlar parçalanamaz diyor. Değil mi arkadaşlar? Ve bir elementin bütün atomları birbiriyle aynıdır diyor arkadaşlar. Bir elementin bütün atomları birbiriyle aynıdır diyor Dalton atom modelinde. Peki Dalton'dan sonra kim vardı?
Thomson.
Thomson vardı mı? Neredeyse arada bir 100 yıllık süreç var arkadaşlar. Bu 100 yıllık süreçte ne bulunuyor? Artı yüklü tanecikler bulunuyor. Eksi yüklü tanecikler bulunuyor. Thomson'a diyor ki evet kardeş atom var. Bu artı yüklüdür. Ve eksi yükler bunun içinde ne yapmıştır arkadaşlar? Homojen olarak dağılmıştır. Artı yük sayısı eksi yük sayısına eşit olduğu için atom ne yapar?
Nötr.
Nötr özellik gösterir diyor arkadaşlar. Neymiş atom o zaman? Nötr özellik gösterir diyor. Ve burada eksi yüklerin aslında eksi yüklü taneciklerin kütlesinin artı yüklerin kütlesinden daha küçük olduğunu ne yapıyor arkadaşlar? Thomson da burada ifade etmiştir. Biz bu modele ne diyorduk?
Üzümlü.
Üzümlü kek.
Üzümlü kek modeli diyoruz. Yani üzümlü kek ifadesini gördüğünüzde kim aklınıza gelecek? Thomson aklınıza gelecek. Daha sonra
Rutherford.
Rutherford.
bu ne yapıyordu?
Alfa ışınları.
Bu da ince altın bir levha alıyor. Bu ince altın levha üzerine neyi gönderiyor?
Alfa.
Artı yüklü alfa ışınlarını gönderiyor arkadaşlar. Ama bu alfa ışınları belli noktalardan sekerken diğer noktalardan ne yapıyor? Direkt geçiş sağlıyor arkadaşlar. Ve işte burada şunu söylüyor Rutherford. Demek ki diyor benim artı yüklü taneciğim burada sekmeye uğruyorsa demek ki artı yüklerin toplandığı bir bölge vardır diyor arkadaşlar. Ve eksi yükler de bunun çevresinde toplanmıştır diyor. Ve biz ilk defa çekirdek kavramını burada görüyoruz. Yani çekirdekli model diyoruz. Çekirdek fikrini ilk defa ortaya koyan kimdir? Rutherford'dur diyeceksiniz arkadaşlar. Ve adam diyor ki bu çekirdekte artı yükler toplanmıştır. Çevresi atom boşluklu bir yapıya sahiptir. Ve bu boşlukta kimler vardır diyor. Eksi yüklü elektronlar vardır diyor arkadaşlar. Yine artı yük sayısı eksi yük sayısına eşittir. Ve atom nötr özellik gösterir diyor. Aslında atomun içinde nötronların olduğunu da biliyor ama onu ispatlayamıyor arkadaşlar. Yani içinde bir tanecik daha var. Ama bu taneciklerin ne olduğu belli değil. Yani ispatını yapamıyor. Daha sonra bunun ispatını kim yapıyordu?
Doğru.
Sallamayın. Chadwick değil mi arkadaşlar? Chadwick ne yapıyordu? Nötronun varlığını buluyordu arkadaşlar. Yani ilk defa çekirdekli model dediğimizde kim aklımıza gelecek? Rutherford aklımıza gelecek. Rutherford'dan sonra Bohr amcanız ne demiş bir bakalım. Bu da diyor ki tamam nötron da artık bulundu mu? Yani şunu unutmayın, elektronların kütlesi gerçekten çok küçük, biz onları ihmal ediyoruz. O zaman atom kütlesini kim belirleyecek? Proton ve nötron belirleyecek. Tamam, çekirdek var. Bu çekirdekte artı yüklü protonlar var. Yüksüz nötronlar var. Ama diyor ki elektronlar Çekirdeğin çevresindeki katmanlarda bulunur diyor arkadaşlar. Ve bu katmanlara K, L, M ve N katmanları diyor. Yani soruda size K katmanında derse o zaman bu birinci katmandır. Ya da N katmanında derse ne diyeceksiniz arkadaşlar? Bu dördüncü katmandır diyeceksiniz. Ya da 1, 2, 3, 4 diye ne yapabiliriz arkadaşlar? Sıralayabiliriz. Yani Bohr'un söylediği şey ise katmanlı model olarak karşımıza gelecek. Proton, nötron çekirdekte, elektronlar ise çekirdeğin çevresindeki nerede bulunur diyeceksiniz? Katmanlarda bulunur diyeceksiniz. Ve diyor ki her katmanın kendine özgü bir enerjisi vardır. Ve katmanlar çekirdekten uzaklaştıkça katmanlar enerjisi ne olur? Artar değil mi? Yani katmanlar çekirdekten uzaklaştıkça ne oluyormuş? Bu katmanların enerjisi artıyormuş arkadaşlar. Ve diyor ki burada temel hal ve uyarılmış halden bahsediyor. Elektronlar en düşük enerjili olacak şekilde bir katmana yerleşmiş ise biz buna temel hal deriz diyor. Yani atomlar temel halde olmak istiyor. O yüzden şu yorum yapabilir miyim? Elektronlar düşük enerjiden yüksek enerjiye doğru yerleşir diyeceğiz değil mi ilerleyen süreçte? O zaman ne oluyor elektronlar? İlk önce birinci katmandan yerleşmeye başlıyor. Elektron dağılımı yaparken işte o yüzden 2, 8, 8 ne yapıyoruz? 2 şeklinde söylüyoruz. Diyor ki elektron burada dışarıdan bir enerji alırsa bu enerji sonucunda elektron ne yapabilir? Üst katmanlara geçiş yapabilir diyor. Ve biz buna ne diyeceğiz? Uyarılma diyeceğiz arkadaşlar. O zaman atom uyarılırken dışarıdan ne yapar? Bir enerji alır arkadaşlar. Enerji alması neydi? Endotermik miydi? O zaman atomun uyarılması endotermik derse bu ifade de doğrudur. İşte dışarıdan enerji aldığı için biz buna ne diyoruz? Absorpsiyon diyoruz arkadaşlar. Ama diyor ki elektron bu enerjiyi aldı, üst katmanlara geçti. Orada kalmaz. Tekrar döner. Ne yapar? Başlangıca geçiş yapar. Buraya geçtikten sonra tekrar ne yapar? Temel hale geçiş yapar. Biz buna ne diyoruz? Emisyon diyoruz değil mi arkadaşlar? Emisyon. Yani yayma diyoruz arkadaşlar. İlk önce uyarılıyor. Uyarıldıktan sonra ne yapıyor? Tekrar temel hale geçiş yapıyor. Bakın burada elektron kopmuyor. Buna dikkat. Atomun içinde hala elektron. Yani kimyasal özellik değişir derse bu ifade yanlış olur. Kimyasal özellik değişmiyor. Kimyasal özellik değişmesi için oradaki elektronun kopup gitmesi lazım. Gitmiyor ki, hala atomun içinde. Ne yapıyor? Sadece bu enerji harcanmış oluyor arkadaşlar. O zaman uyarılmış hali ve tekrar başlangıca dönmeyi, emisyon olayını kim açıklamıştır? Bohr açıklamıştır arkadaşlar. Peki günlük hayatta bu absorpsiyon ve emisyon olayı nerede karşımıza gelir?
Havai fişek.
Havai fişeklerde değil mi arkadaşlar? Başka?
Mesela bir mangal yaktınız abi. Üf, üstüne cız et. Süper değil mi?
Lazer falan onlar.
Evet, ateşin üstüne siz tuz attığınızda bir alev yükselmesi olur değil mi arkadaşlar? İşte orada da yine absorpsiyon ve emisyon olayı gerçekleşiyor. Başka?
Lazerde olabilir.
Lazerde olabilir mi? O kadar bilmiyorum <laughs> lazerde olup olmayacağını. Başka şurada diyebiliriz. Mesela metalleri ısıttığımızda metallerin üzerine bir alev yükselir arkadaşlar, tamam mı? İşte orada da yine metallerin o verdiği renklerde de absorpsiyon, emisyon olayı gerçekleşir diyeceksiniz. Yani günlük hayattan soracak olurlarsa tabii ki MSÜ'de böyle bir soru gelmez ama TYT kısmında böyle bir soru ne yapılabilir? Gelebilir çünkü okul kitabında bu üç örneği ne yapmış arkadaşlar? Vermiş. Onlara da dikkat etmek lazım. Evet, Bohr bunu diyor. Bir de Bohr bu absorpsiyon ve emisyon olayında gerçekleşen açığa çıkan ışınlar diyor ki bir prizmadan geçirilirse, sen bir ışını prizmadan geçirirsen bu ışınlar ne yapar arkadaşlar?
Bir spektrum.
Kırmızıdan mora kadar kırılır. İşte sen burada açığa çıkan ışınları bir duvara ya da bir perdeye yansıtma bir renk skalası ortaya çıkıyor arkadaşlar. Kırmızı, turuncu, sarı, yeşil, mavi ve mor olmak üzere bir renk skalası oluşuyor arkadaşlar. İşte biz buna ne diyoruz? Spektrum çizgisi diyoruz. Biz buna ne diyormuşuz? Spektrum çizgisi diyoruz. Yani o ışını ne yapıyor? Prizmadan geçiriliyor. Prizmadan geçince bunlar kırılmaya uğruyor arkadaşlar bu ışınlar. Bu ne yapıyor? Kendileri farklı dalga boylarına sahip ışınlar arkadaşlar. Ve işte bunlar kırmızı, turuncu, sarı, yeşil, mavi ve mor şeklinde sıralıyoruz. Ve biz buna ne diyormuşuz arkadaşlar? Spektrum çizgisi diyoruz. Ve spektrum çizgisi parmak izi gibidir. Her atomun kendine özgüdür diyeceksiniz arkadaşlar. Bunda ne yapmayacaksınız? Unutmayacaksınız. Anlaştık mı? Var mı buraya kadar soracağınız bir şey? Daha sonra kim geliyor? Modern, değil mi? Modern atom teorisi. Onu nerede görüyoruz zaten arkadaşlar? 11. sınıfta görüyoruz değil mi arkadaşlar? İşte burada diyorlar ki tamam kardeş katman var. Bu katmanlarda elektronlar var. Ama elektronlar böyle rastgele yerde bulunmaz. İşte elektronların bulunma olasılığının yüksek olduğu bölgelere biz ne diyoruz?
Orbital.
Orbital diyoruz. Yani soruda orbital kavramı geçiyorsa hemen bunun modern atom teorisi olduğunu ne yapacaksınız? Anlayacaksınız. Ve biz buna ne diyoruz? Elektron bulutu yöntemi diyoruz arkadaşlar. Ya da elektron bulutu modeli diyoruz. Yöntemi demeyelim de sallamayalım yani. Evet. Atom modellerimiz de böyle arkadaşlar hızlıca. Daha sonra atomun yapısına baktığımızda X gibi bir atom olsun. A, B, C, D ve E diyelim arkadaşlar. Buradaki A'mız neydi? Proton sayısı. B'miz neydi? Nötron sayısı arkadaşlar. Peki proton sayısının diğer ismi neydi?
Numarası.
Aynı araba plakası gibidir arkadaşlar. Her atomun kendine özgüdür. Atom numarası. Peki bu proton atomun neresinde?
Çekirdeğinde.
Çekirdeğinde. Başka çekirdekte ne var?
Nötron.
Nötron. Peki çekirdekte yüklü tanecik ne?
Proton.
Proton. Nötron çünkü yüksüz. O zaman adam buna gelmiş ne demiş? Çekirdek yükü demiş arkadaşlar.
Yükü.
Tamam mı? Yani A dediğimiz şey proton sayısı, B dediğimiz nötron sayısı, C'miz kütle numarası. Kütle numarasını ne oluşturacak atomun kütlesini?
Proton.
Proton, nötron. D'miz burada İyon yükü alınan verilen elektron sayısı. E'miz de burada nedir?
Elektron.
Elektron sayısı. Durduralım. Teneffüsten sonra devam edelim.